Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P Elmas grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça cüzi ve küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip bizim nasıl başarılı olduğumuzu kendiniz kendi gözlerinizle görürsünüz. Günü gününe YouTube'a yüklediğim, silmediğim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını kendiniz araştırıp görebilirsiniz. Gruba katılmanız kesin hepinizin faydasına olacak. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla beni de denemiş olacaksınız. Başarılı olduğumuzu iddiada rahatlıkla kendiniz göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Yanlış anlaşılır. Kararı siz kendiniz araştırıp kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuzun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmi otuzda Fenerbahçe ile Gaziantep karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe ligimizde ikinci sırada yer alıyor. otuz dört karşılaşmada on dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. altmış dört gol attı, otuz beş gol yedi, altmış beş puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını galibiyetle tamamladı. Son karşılaşmasında deplasmanda Rizespor'u altı sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Fenerbahçe son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altı ile tamamladı. Gaziantep ise otuz dört karşılaşmada on bir galibiyet, dokuz beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, kırk dokuz gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Göztepe'ye bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Gaziantep son beş karşılaşma üç tanesi iki buçuk gol üstü, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmi otuzda oynanacak olan Fenerbahçe Gaziantep karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Hollanda Eredivisie'de saat yirmi birde Utrecht ile Nijmegen karşı karşıya geliyor. Utrecht yedinci sırada yer alıyor. otuz karşılaşmada on bir galibiyet, dokuz beraberlik, on mağlubiyet aldı. kırk yedi gol attı, kırk gol yedi, kırk iki puan topladı. Son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Feyenoord'a iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı Utrecht.
Nijmegen ise otuz karşılaşmada dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. otuz beş gol attı, kırk yedi gol yedi, otuz beş puan topladı. Son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Ajax'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Nijmegen son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Hollanda Eredivisie'de saat yirmi birde oynanacak olan Utrecht Nijmegen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat yirmi bir otuzda Almanya Bundesliga'da Union Berlin'de Fürth karşı karşıya geliyor. Union Berlin oynadı otuz bir karşılaşma, on dört galibiyet, sekiz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. kırk iki gol attı, kırk gol yedi, elli puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Leipzig'i iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Union Berlin son beş karşılaşmasında üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Fürth ise otuz bir karşılaşmada üç galibiyet, sekiz beraberlik, yirmi mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, yetmiş altı gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmada üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bayer Leverkusen'e dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından Fürth son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Almanya Bundesliga'da saat yirmi bir otuzda oynanacak olan Union Berlin Fürth karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi ikide Fransa Lig bir'de Strasbourg'la Paris Saint-Germain karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain otuz dört karşılaşmada yirmi dört galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyet aldı, yetmiş altı gol attı, otuz bir gol yedi, yetmiş sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Lens'te bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Paris Saint-Germain son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Strasbourg ise otuz dört karşılaşmada on beş galibiyet, on bir beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı, elli beş gol attı, otuz altı gol yedi, elli altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Lille bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Strasbourg son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol alt, bir tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Saat yirmi ikide Fransa Lig bir'de oynanacak olan Strasbourg Paris Saint-Germain karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on bir buçuk alt korner. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da Sevilla ile Cadiz karşı karşıya geliyor. Sevilla otuz üç karşılaşmada on yedi galibiyet, on iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, yirmi yedi gol yedi, altmış üç puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Levante'yi üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Sevilla son beş karşılaşmanın üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla tamamladı.
Cadiz ise otuz üç karşılaşmada altı galibiyet, on üç beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. yirmi dokuz gol attı, kırk altı gol yedi, otuz bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Atletico Bilbao üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından Cadiz son beş karşılaşmada üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da oynanacak olan Sevilla Cadiz karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüksek, yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, iddiada başarılı olmak istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacı destek paketimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı videonun yorumlarına bıraktım. Takip edip destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.